Kalbinde beliren o his var ya. Neden tam şimdi? Neden bu kadar net ve neden kaçamıyorsun? Sana soruyorum. İçinde yankılanan bu çağrı gerçekten sadece bir duygu mu, yoksa meleklerden gelen mesaj kapını mı çalıyor? Bir an dur. Geçen gün sessiz bir anda, hiç beklemediğin bir düşünce düştü içine. Gözlerin bir noktaya takıldı, kalbin hızlandı. İşte o an ben yanındaydım. Çünkü seninle konuşma zamanım gelmişti, güzel ruh. Sen bir kadınsın ve taşıdığın sezgi sıradan değil. Hissettiklerin rastgele değil. Bu bir ilahi mesaj ve ben, onu sana fısıldamak için buradayım. Şimdi dinle, çünkü kalbin zaten beni tanıyor. Bazen abartıyorum diyorsun kendine. Bazen de neden kimse beni anlamıyor diye soruyorsun. Ama gerçek şu, sen, meleklerle iletişim kurabilen bir kalbe sahipsin. Ve bu, yük değil, bir armağan. Sana yaklaşan şey korku değil. Belirsizlik hiç değil. Bu, meleklerden mesaj almak isteyen ruhunun uyanışı. İçindeki dalgalanma, seni aşağı çekmek için değil, seni hatırlatmak için var. Bak, yolların neden sık sık kesiştiğini şimdi anlayacaksın. Aynı sayılar, aynı rüyalar, aynı his. Özellikle durup dururken gördüğün on dokuz on dokuz meleklerin mesajı, sana yalnız değilsin diyor. Bu bir uyarı değil, bir tehdit hiç değil. Bu bir davet. Meleklerden mesaj var ve bu mesaj seni sevgiye, netliğe ve iç huzura çağırıyor. Direnmek yerine hissetmeyi seçersen, kapılar açılır. Aklın sorular soruyor ama kalbin cevapları çoktan aldı. Sen bunu biliyorsun. Çünkü meleklerin mesajı, zihne değil ruha ulaşır. Ve ruhun şu an beni duyuyor. Belki de uzun zamandır meleklerden yardım istedin ama nasıl geleceğini bilmiyordun. Yardım bazen bir söz olur, bazen bir video, bazen de bu an. Tesadüf dediğin şey, ilahi zamanlamadır. İçinde taşıdığın sevgi, seni yoran değil, seni iyileştiren güç. Bu yüzden sevgi mesajı sana bugün özellikle dokunuyor. Kendine sert davrandığın her an, ben sana daha yumuşak konuşuyorum. Unu bil, hissettiklerin seni zaaf yapmaz. Aksine, seni gerçek kılar. Melek mesajı, seni olduğun halinle kabul eder. Maskeye ihtiyacın yok. Eğer kalbin hızlandıysa, bu bir işaret. Çünkü meleklerden gelen mesaj, bedende yankı bulur. Ürperti, göz dolması, derin bir nefes. Bunlar tesadüf değil. Şimdi sana soruyorum. Bu mesajın tam da şimdi karşına çıkması sence neden? Hayatının hangi alanı senden dürüstlük istiyor? İşte cevabı hissettiğin yerde aramalısın. Bu yolculukta yalnız yürümüyorsun. Meleklerle şifa sessizdir ama etkilidir. Sen fark etmeden yüklerin hafifler, kararların netleşir. Belki aşk, belki kendinle barış, belki de uzun süredir ertelediğin bir adım. Aşk mesajı bazen başkasına değil, önce sana gelir. Kalbinden geçen tek bir kelime bile evrende yankı bulur. Eğer bu sözler sana değdiyse, bu bir bir mesaj aldığının kanıtı. Ve bu mesaj senindir. Burada kalman boşuna değil. Dinlemen, hissetmen ve kabul etmen için buradayım.
Meleklerden mesaj al dediğinde, kapıyı sen açmış olursun. Şimdi içinden geçen niyeti tut.
Sessiz.
Çünkü ben onu duyuyorum. Seçtiğin meleğin mesajı, sen hazır olduğunda daha da netleşecek. Bu anlatı burada bitiyor gibi görünse de, aslında yeni başlıyor. Çünkü sen artık duydun. Ve duyan bir kalp, asla eskisi gibi olmaz. Şimdi daha derine iniyoruz. Çünkü hissettiklerin yüzeyde kalan şeyler değil. Senin ruhun uzun zamandır bir kapının önünde duruyor ve bugün o kapının anahtarı avucuna bırakılıyor. Sana şunu fısıldıyorum. Zaman sandığın gibi akmıyor. Bazı anlar vardır, kader hızlanır. Son günlerde yaşadığın içsel yoğunluk, bu hızlanmanın sessiz habercisi. Kalbinde beliren huzursuzluk bir eksiklik değil. Aksine, eski bir döngünün kapanmak üzere olduğunun işareti. Sen fark etmeden, geçmişin yükleri senden uzaklaşıyor. Bazen geceleri sebepsiz yere uyanıyorsun. Zihnin değil, ruhun ayakta. Çünkü sana dokunan bir gerçek var ve artık görmezden gelinmek istemiyor. Şunu bilmeni istiyorum, sen yanlış yolda değilsin. Yavaş ilerlemen, duraksaman ya da sorgulaman seni geri götürmez. Tam tersine, seni doğru yere hizalar. Sana gönderilen bu ilahi fısıltı, kararlarını senin yerine vermek için değil, kendi gücünü hatırlaman için geliyor. Çünkü sen sandığından çok daha güçlüsün. İçinde taşıdığın sezgi, başkalarının gürültüsünde kaybolmasın diye bazen seni yalnızlığa iter. Bu yalnızlık ceza değil, arınmadır. Ve sen bu arınmayı başarıyla taşıyorsun. Bak dikkat et, son zamanlarda bazı insanlar senden uzaklaştı. Bazıları da hiç beklemediğin anda yaklaştı. Bu bir eleme değil, bir ayarlama süreci. Ruhun artık yarım bağlara, belirsiz sözlere ve eksik sevgilere razı gelmiyor. Bu yüzden içindeki ses daha yüksek konuşmaya başladı. Sana dokunan bu mesaj, seni korkutmak için değil, seni netleştirmek için. Çünkü netlik geldiğinde, hayat da ona uyum sağlar. Şu anda hissettiğin şey bir eşik. Geri dönmek mümkün ama ileri gitmek çok daha anlamlı. Ve sen zaten ileriye bakıyorsun. Kalbin bazen hızlı atıyor, çünkü bedenin bir gerçeği yakaladı. Ruhun, zihninden önce anlamaya başladı olan biteni. Bu süreçte her cevap hemen gelmeyebilir. Ama şunu unutma, sessizlik boşluk değildir. Sessizlikte şekillenen şeyler kalıcı olur. Sana öğretilen sabır, beklemek değil, hissettiğini inkar etmeden yürümektir. Ve sen bunu öğreniyorsun, adım adım. Bir kapı kapanırken çıkan ses seni ürkütmesin. O ses, arkanda kalan bir hikayenin son cümlesi sadece. Önünde açılan yol tanıdık gelmeyebilir. Çünkü bu yol, eski alışkanlıkların değil, gerçek arzularının yolu. Şimdi senden istenen tek şey var, kendine dürüst olman.
Çünkü dürüstlük başladığında, mucizeler gizlenemez. Bu mesajı alan herkes bunu hissetmez. Ama sen hissettin. Çünkü senin kalbin, çağrıyı ayırt edebilecek kadar açık. Az sonra fark edeceğin şey, bir cevap değil, bir netlik olacak. Ve o netlik, seni doğru adıma götürecek. Ben buradayım.
Fısıltılar bitmedi.
Sadece seni bir sonraki mesaja hazırlıyorum. Çünkü devamı, sandığından daha derin. Şimdi kalbinin derininde hafif bir titreşim var. Nedensiz gibi duran ama seni uyanık tutan o his. İşte orası, mesajın gerçek adresi. Sana yaklaşan şey aceleci değil. Sabırlı, bilinçli ve seni kollayan bir enerji. Çünkü bu mesaj, hazır olmayan bir ruha asla gelmez. Son zamanlarda verdiğin küçük tepkiler bile değişti. Eskiden sustuğun yerde şimdi içinden bir sınır yükseliyor. Bu bir sertleşme değil, kendini seçme hali. Bedeninle ruhun artık aynı dili konuşmak istiyor. Yorulmam bu yüzden. Eski kalıplar çözülürken yeni bir denge kuruluyor. Bir şeylerin yerine oturmasını bekliyorsun ya. Aslında onlar yer değiştiriyor. Hayat seni daha dürüst bir noktaya taşıyor. Dikkat et, bazı cümleler kulağına daha ağır gelmeye başladı. Bazı bakışlar artık sana yetmiyor. Çünkü ruhun eksikle beslenmiyor. Sana yönelen bu fısıltı, geçmişte verdiğin ama yarım kalan kararları da aydınlatıyor. O zaman cesaret edemediklerin şimdi önüne yeniden geliyor. Bu bir ikinci şans değil. Bu, doğru zaman. Aynı kapı gibi görünse de sen artık aynı kişi değilsin. İçinde beliren bu sakin kararlılık, dış dünyaya da yansıyacak. İnsanlar seni daha net hissedecek, çünkü sen kendini net hissediyorsun. Şu an hissettiğin boşluk, kayıp değil. O alan, yeni olanın sığabilmesi için açıldı. Ve sen buna izin verdin. Kalbinle verdiğin kararlar artık seni yormayacak. Çünkü bu kez kendinle çelişmeyeceksin. İşte gerçek huzur burada başlıyor. Bazen yalnız kaldığını sanıyorsun ama aslında gürültüden uzaklaşıyorsun. Sessizlik, sana olan öğretmeni sağlıyor. Bu mesaj seni hızlandırmak için gelmedi. Seni merkezine almak için geldi. Merkezine dönen bir kadın, yolunu şaşırmaz. Şimdi fark edeceksin, küçük işaretler çoğalmaya başladı. Bir söz, bir an, bir karşılaşma. Hepsi aynı noktayı işaret ediyor. İçinden yükselen artık yeter sesi bir isyan değil. Bu, öz saygının konuşmaya başlaması. Kim olduğunu hatırladıkça, kim olmadığını da bırakacaksın. Ve bu bırakış, seni hafifletecek. Sana anlatılan kader, değişmez bir yazı değil. Sen fark ettikçe yeniden şekillenen canlı bir yol. Bu noktada geri dönmek kolay. Ama kalbin artık eskiye sığmıyor. Sen de bunu biliyorsun. Birazdan yaşayacağın farkındalık büyük bir patlama olmayacak. Sessiz, net ve sarsılmaz olacak. Ve işte tam burada, bu sakinlikte, bir sonraki mesaj seni bekliyor. Çünkü bu hikaye henüz tamamlanmadı.
Şimdi sana daha yumuşak ama daha net bir yerden sesleniyorum. Çünkü bu aşamada sert işaretlere gerek yok, sen zaten duymayı öğrendin. İçinde oluşan bu yeni sessizlik, cevapların bittiği yer değil. Aksine, gerçek soruların başladığı alan. Ve sen ilk kez onlardan kaçmıyorsun. Geçmişte seni yoran seçimler vardı. Hepsini yanlış sanma. Onlar seni bugünkü farkındalığa taşıyan basamaklardı, yük değil. Artık aynı şeyleri tekrar yaşamak istemediğini hissediyorsun. Bu bir bıkkınlık değil, ruhunun olgunlaştığının kanıtı. Bazı sabahlar daha erken uyanıyorsun. Gün seni çağırıyor. Çünkü içinde taşıdığın potansiyel, beklemekten sıkıldı. Kalbinle çelişen her şey sana ağır gelmeye başladı. İşte bu ağırlık, seni yanlışta tutan bağların gevşediğini gösteriyor. Şimdi senden saklanan hiçbir şey yok. Gördüklerin, hissettiklerin ve anladıkların aynı çizgide buluşuyor.
Eskiden başkalarının beklentilerini taşımaya çalışıyordun.
Şimdi ise kendi gerçeğini incitmemeyi öğreniyorsun. Bu süreçte ağlaman zayıflık değil. Gözyaşı, içindeki düğümlerin çözülme şekli. Ve sen çözülüyorsun. Bir zamanlar olmaz dediğin şeyler, şimdi mümkün gibi duruyor. Çünkü senin bakış açın değişti. Ruhun artık acele etmiyor. Doğru olanın seni bulacağına güveniyor. Bu güven, sana yakışıyor. Dikkat et, içindeki sezgi artık daha sakin konuşuyor. Bağırmasına gerek yok, sen dinlemeyi öğrendin. Hayatın senden istediği rolü değil, senin seçtiğin yönü desteklemeye başladı. Bu uyum tesadüf değil. Bazen hiçbir şey yapmadan oturmak istiyorsun. Bu durgunluk tembellik değil, içsel ayarlama. Sana yakınlaşan insanlar da değişiyor. Çünkü titreşimin değişti. Aynı frekans, aynı yolu bulur. Artık küçük mutluluklar daha gerçek geliyor. Çünkü sen büyük yükleri bırakıyorsun. Kendinle kurduğun bağ güçlendikçe, dış onaylara olan ihtiyacın azalıyor. Bu özgürlük. Bu noktada verilen her karar, seni kendine biraz daha yaklaştıracak. Hata bile yapsan, yönün doğru. Şimdi kalbinin ortasında sıcak bir his var. Bu, korku değil. Bu, kabul. Ve tam burada dur. Çünkü bir sonraki fısıltı, seni bambaşka bir kapıya götürecek. Bu hikaye hala açılıyor. Şimdi adımların daha bilinçli. Ne yaptığını bilmeden yürümüyorsun artık. Her nefesin, seni biraz daha kendine yaklaştırıyor. İçindeki pusula şaşmıyor. Dış sesler hala var ama yönü onlar belirlemiyor. Sen, içinden gelen işareti tanımayı öğrendin. Bazen durup gökyüzüne bakıyorsun. Cevap aramak için değil, hatırlamak için. Orada yalnız olmadığını biliyorsun. Geçmişten gelen bazı anılar kapını çalabilir. Korkma. Onlar seni geri çağırmak için değil, vedalaşmak için geliyor. Kalbinin kenarında duran eski bir dilek yeniden canlandı. Bu tesadüf değil. Zamanı şimdi olduğu için geri döndü. Artık neden ben diye sormuyorsun. Şimdi neyi seçiyorum demeye başladın. Bu, gücünü eline aldığının işareti.
Hayatın ritmi seninle uyumlanıyor.
Acele edenler yafalıyor, seni anlayanlar yaklaşıyor.
Bu denge seninle ilgili. İçinde yükselen bu netlik, sert değil. Yumuşak ama kararlı. Kim olduğuna zarar vermeden sınır koyabiliyorsun. Bazen hiçbir şey olmuyormuş gibi geliyor. Oysa en derin değişimler sessiz olur.
Kökler gürültü çıkarmaz.
Şu an hissettiğin merak, seni ileri taşıyan yakıt. Korku değil.
Kaçmak istemiyorsun, görmek istiyorsun.
Kendinle konuşurken kullandığın dil değişti. Daha şefkatli, daha gerçek. Bu konuşma seni iyileştiriyor. Bir kapı daha aralanıyor ama zorla değil. Sen hazır olduğun için.
Hazırlık, dışarıdan görünmez.
Artık başkalarının yükünü sırtlanma isteğin azaldı. Bu bencillik değil, öz bakım. Ruhun nefes alıyor. Kalbin, sana uymayanı daha hızlı reddediyor. Bu seçicilik seni daraltmıyor, özgürleştiriyor. Şimdi fark edeceksin, küçük sevinçler büyüyor. Büyük beklentiler ise hafifliyor. Denge böyle kurulur. Zaman zaman durup gülümsüyorsun.
Sebep aramıyorsun.
Çünkü huzurun açıklamaya ihtiyacı yok. İçindeki bu sessiz güven seni sağlam kılıyor. Huzgaresi kokun yerinci. Bir sonraki adımını bilmemen sorun değil. Yönünü bilmen yeterli. Yol, sen yürüdükçe açılıyor. Şimdi kalbinin ortasında sakin bir cesaret var. Bu cesaret bağırmıyor, bekliyor. Ve tam bu bekleyişte yeni bir fısıltı doğuyor. Henüz adını koymadın. Ama yaklaştığını hissediyorsun. Buraya kadar benimle yürüdüğün için teşekkür ederim. Bu fısıltıları sonuna kadar dinlemen, kalbinin gerçekten açık olduğunun bir işareti. Her kelimeyi hissettiysen, bu bağ zaten kurulmuş demektir. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, kanala abone olman iyi bir adım olur. Buradaki paylaşımlar, tam da böyle anlarda yolunu netleştirmek ve iç sesini güçlendirmek için var. Merak ediyorum. Bu anlatının hangi kısmı içindeki bir gerçeği harekete geçirdi? Yorumlara tek bir cümle bırakır mısın? Kalbinden gelen o farkındalığı orada görmek isterim. Bu videoda hissettiğimiz bağlantıyı güçlendirmek için beğeni bırakman yeterli. Küçük bir dokunuş gibi ama bu alanın büyümesine gerçekten katkı sağlıyor. Şimdi senden küçük bir işaret isteyeceğim. Eğer bu mesaj senin için netleştiyse, bunu yedi yüz yetmiş yedi ile doğrula. İçinden geliyorsa, sadece bunu yapman yeterli. Burada bitmiyor. Birazdan paylaşacağım diğer videoda, bu fısıltıların nasıl bir adım istediğini daha açık konuşacağız. Ekranın yanında seni bekleyen bir video var. Oradan devam edelim, sözler yarım kalmasın. Yeniden buluşacağız. Çünkü bu yolculuk tek bir mesajla tamamlanmaz. Kalbin hazır olduğunda, ben yine konuşacağım.